Yunus Emre Yunus Emre ilçesi Bağyolu mahallesinde Ş Ş isimli şahsın ikamet ettiği bağ evinde izinsiz olarak içki üretimi yaparak Manisa bölgesinde İ A aracılığıyla satışa sunduğu bilgisi öğrenildi. Bu kapsamda Yunus Emre ilçesi Jandarma Komutanlığı ve Manisa Kaçakçılık Organize Şube Müdürlüğü ekipleriyle ortaklaşa operasyon düzenlendi. Yapılan operasyon sonucunda şüphelilerin ikametgahında nöbetçi Cumhuriyet Savcısının talimatına istinaden yapılan aramada değişik ebatlarda yirmi adet plastik varil, dokuz bin sekiz yüz on üç litre alkol, satışta kullanılmak üzere üç yüz adet bir litrelik cam şişeyle iki yüz adet beş litrelik boş plastik pet şişe, alkolü kaynatmada kullanılan bir adet on iki kilogramlık piknik tüpü, bir adet kaynatma ocağı, bir adet bakır kazan, bir adet alkol damıtma düzeneği, bir karıştırıcı elektrikli matkap, iki yüz gram alkol yapımında kullanılan madde ele geçirildiği bildirildi. Cumhuriyet Savcısından alınan talimatla olayla ilgili soruşturma başlatıldı ve şüpheliler ifadelerinin alınması üzerine serbest bırakıldı. Öte yandan yine aynı gün Salihli'de bir adreste kaçak içki imalatı yapıldığı, yine aynı şahıslara ait başka bir adreste de üretilen içkilerin depolandığı tespit edildi. Adreslere yapılan eş zamanlı baskında iki şüpheli gözaltına alındı. Yapılan aramalarda üç yüz elli şişe farklı marka ve türde sahte bandrollü içki, çok miktarda sahte bandrol, marka etiketi, bilyeli ve mühürlü kapak ele geçirildi.